Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Uluslararası Kraliçe 2. Elizabeth koşusu başladı. 4 numaralı Victory Weapon 2 boy kadar gecikti. 1 numaralı Aegean Final iyi çıktı ancak dışarıdan 2 numaralı Mystic Power artırdı geldi. Liderliği aldı. 1200 metre startten 2 boy farklı önde geçiyor. Üçüncülüğe 3 numaralı Sigoş girdi. 1 numaralı Aegean Final'ın yanında soluklandı. Onun hemen yakınında geldi ve Mystic Power'ı kovalayanların arasına katıldı. 2,5 boy kadar geride. 5 numaralı Jador bu tayın dışında, 6 numaralı Legal Lady 2,5 boy kadar geride. 4 numaralı Victory Weapon sırasıyla 800'e doğru koşuyoruz. 2 boy farkla 2 numaralı Mystic Power önde kaçıyor. 3 numaralı Sigoş ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen içinde 1 numaralı Aegean Final 2 boy kadar geride. 5 numaralı Jador dışında 6 numaralı Legal Lady tek tay gibiler 2,5 boy geride. 4 numaralı Victory Weapon 2 boy farkla son düzlüğe lider çıkmak üzere. 2 numaralı Mystic Power dışarıdan 3 numaralı Sigoş pozisyon aldı. 1 boy geride de 1 numaralı Aegean Final son viraj dönüldü. Düzlüğe 2 numaralı Mystic Power bir adım önde çıktı ama dışından 3 numaralı Sigoş bu iki tayın ortasından 1 numaralı Aegean Final çıkmaya çalışıyor. Aegean Final ve Sigoş ikilisi son 300'de buluştular. 1 numaralı Aegean Final liderliği alıyor. 1,5 boy kadar fark yapıyor. 3 numaralı Sigoş saldırıyor. 2 at boy kadar. Aegean Final önde, Sigoş'un Mystic Power'ın önünde. Uluslararası Kraliçe 2. Elizabeth koşusunu 1 numaralı Aegean Final kazanıyor. Evet sayın yarışseverler, ikinci 3 numaralı Sigoş oldu. Üçüncü 2 numaralı Mystic Power. Dördüncü 5 numaralı Jador olurken beşincilik için 4 numaralı Victory Weapon ve 6 numaralı Legal Lady yakın girdiler aynaya. Açık Grup 2 Uluslararası Kraliçe 2. Elizabeth koşusunu 1 numaralı Aegean Final Ayhan Kurşun'la kazandı.